Değerli izleyiciler, Türkiye gezimizin ilk bölümünde TÜYAP Kitap Fuarı'ndayız. TÜYAP İstanbul Betik Sergisi ya da İstanbul Kitap Fuarı'nın kırk birincisi iki Kasım on Kasım tarihleri arasında Beylikdüzü'ndeki Kongre Merkezi'nde düzenlendi. Düzenleme ile ilgili bir takım izlenim ve yorumlarımı başka bir yayına bırakıyor ve kitap sergisine odaklanmak istiyorum. Bizim orada yaşadığımız dönemlerde kitap sergisi, şenliği ya da fuarı, ne derseniz deyin, İstanbul'un göbeğinde İstiklal Caddesi'nin bir arka sokağındaki, şimdi yerinde T R T İstanbul stüdyolarının yer aldığı Tepebaşı'nda yapılırdı. Elbette kent büyüdükçe artık orası gereksinmelere yetmez olmuş ve fuar benim kent dışı diyebileceğim Beylikdüzü'nde kurulan ve TÜYAP'a ait olan bir kongre merkezine taşınmış. Elbette bu merkezde sadece kitap sergisi yapılmıyor. Başka fuarlar da düzenleniyor. İşte TÜYAP kırk birinci İstanbul Kitap Fuarı ve işte Kitap Şenliği. Değerli izleyiciler, TÜYAP kırk birinci İstanbul Kitap Fuarı'ndayız. Ee, burada yazarlarımızla konuşacağız, sizlere tanıtacağız. Genç yazarlarımızla konuşacağız ancak önce çok çok genç bir yazarımızı size tanıtmak istiyorum. Adı İpek Kayaoğlu. İpek merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz?
Sağ ol, çok teşekkürler. İpek, ben Kanada'dan geliyorum. Kanada'da senin gibi güzel e, çocuklarımız var, e, gazetemiz var, e, aynı zamanda e, YouTube'da yayınlarımız var. E, neler söylemek istersin kitabın hakkında?
Ee, kitabım kediler, kedi ve bir tane kız hakkında.
Ne yapıyor?
E, şimdi hikayesi şöyle, şimdi bir tane kız ve kedi var. Bunlar beraber bir ormanda yaşıyorlar. Bir gün beraber e, ormanda yürüyüşe çıkıyorlar. Sonra e, bir anda e, kedisi, kızın kedisi kayboluyor. Bir hani balık gördüğü için onun peşine koşuyor. Sonra Mia da kedisini aramaya başlıyor, yani kız. E, kızın adı Mia. Sonra kedisini bulamıyor falan, sonra çok geç oluyor. Annesi onu onları merak ediyor. Sonra bir anda bir tane çalılıklardan Miyav diye kedi sesleri geliyor. Ee, kız da kedisi olduğunu anlıyor. Kedisini buluyor ama bu sefer de kedi ormanda kayboldukları için evini bulamıyorlar. Bir tane tilki karşılarına çıkıyor. Tilki onlara diyor ki ben sizin evine, evinizin yolunu biliyorum. Gelin göstereyim. İlk başta biraz korkuyorlar. Sonra e, anlıyorlar ki onlara şey yapmayacak, evlerini gösterecek. Sonra tilki kız ve kedi evlerine götürüyor. Böylece evlerine varıyorlar.
Peki, çok teşekkürler. E, kaç yaşındasın sen?
dokuz yaşındayım.
E, ilk mi bu bir deneme?
Evet, ikincisini çıkaracağım.
Ne zaman çıkarmayı düşünüyorsun?
Ee, belki geçen seneye çıkarmış olabilir.
Gelecek yıl.
Evet.
Gelecek yıl. Peki e, bu biçimde bu kitap yazarlığı konusunda devam etmek istiyor musun?
Evet, istiyorum.
E, şu anda tabii ilkokuldasın herhalde.
Evet, seneye ortaokul oldu.
E, ilk seneye ortaokul olacak. Peki Kanada'daki kardeşlerine neler söylemek istersin?
Ee, e, onlara da böyle kitap yazmalarını yazabilirler diyorum. Ee,
Anladığım kadarıyla hayal dünyan geniş senin. Ee, çocuklar böyle hayal dünyasında e, devam etsinler. Peki şu son teknoloji hakkında ne düşünüyorsun? Hani insanlar daha çok hep internette dolaşıyorlar falan. Ne söylersin?
yani internetten ulaşmaktansa e, kitap okumak daha iyi.
Öyle mi diyorsun? Ee, İpek, çok teşekkürler. Başarılar diliyorum. Evet, şimdi genç yazarlarımızla konuşabiliriz. Efendim iyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler, siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Kanada'dan geliyoruz. Yazarlarımızı tanıtacağız. Siz de genç bir yazarımız olarak kendinizi birazcık tanıtabilir misiniz lütfen?
Tanıtayım. İsmim Şevval Karadeniz. Ee, üç kitabın yazarıyım. Polis Olduğumu Bilmek, Son Kokusu ve e, Polis Olduğumu Bilmeyin çevirisi When I Was a Police Officer. E, ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Üç kitabımızda da biraz daha kadın hakları üzerine, kadın psikolojisi üzerine yoğunlaşıyoruz. Ama onun haricinde e, betimleyici hikaye anlatımı ve biraz daha e, İngilizce dilinin de Türk dilini nasıl anlatabileceğine dair, romanı nasıl ifade edebileceğine dair farklılıklarıyla ilgileniyoruz.
Bu, bu ilk kitabınız.
Bu ilk kitabım. Bunlar ikinci ve üçüncü. Ana karakterimizin kimliği polis. Onun polis olup olmamak istemesi, sonrasında kendi kimliğini yavaş yavaş keşfetmesiyle ilgili biraz daha. Ve geleceğinde bu e, bunu kızına anlatarak, anlattığı hikayeler üzerinden biz şey yapıyoruz, araştırıyoruz. O yüzden e, kimliğinin dışına çıkmasının çok büyük bir rolü var. O yüzden otomatik olarak polis olmasının da çok büyük bir rolü var.
Peki e, ülkemizdeki son dönemdeki okur yazarlıkla ilgili bir şeyler söyleyebilir misiniz? Nereye doğru gidiyor?
Bence kötüye gidiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla e, okur, çok fazla kitaplarla ilgilenmediğini düşünüyorum artık araştırmalarda.
Nedeni ne sizce?
Çünkü hayat şartları, genel olarak hayat stresinden olduğunu düşünüyorum daha çoğunlukla. Çünkü insanlar artık vakit bulamamaktan ziyade okudukları kitaba da stres sebebiyle odaklanamıyorlar. Yaşadıkları hayatın yoğunluğu nedeniyle, iş yoğunlukları nedeniyle. Yani bazen bizim için de geçerli çünkü bu durum. Hani yazarken ederken aklını başka şeylerden şey yapamıyorsun, uzaklaştırarak e, odaklanamıyorsun, kitaba kapılamıyorsun. Ve bunun en büyük sebebi olduğunu düşünüyorum. Fuarlara daha çok ilgi görünüyor. Aksi bir şekilde de. O da çok güzel bir şey. İnşallah gelecekte de daha fazla çocuğa, daha fazla insana, daha fazla kişiye
Peki bu tür e, kitap fuarlarının yararı olduğuna gerçekten inanıyor musunuz?
bazı şartlarda, şimdi mesela bu kadar kalabalık bir fuarda belki biraz fayda sağlamayabilir. Çünkü gerçekten çok kalabalık. Çok fazla seçenek var. İnsanlar ne istediğini bilmeden gelip burada neyi arayacaklarını da çok fazla bilmiyorlar. Çünkü bir stand romanı şey yapıyorsa bir stand çok başka bir şeyle ilgilenebiliyor.
Hı hı.
O yüzden daha belki lokal fuarlar biraz daha uygun olabilir bu şartlar için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben
Değerli izleyiciler, yazarlarımızla tanışmaya devam ediyoruz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Tabii ki. Adım Neslihan, yirmi beş yaşındayım. E, diyetisyenlik mezunuyum. Yani diyetle yazarlık ne alaka diyecek olursanız aslında çocukluk hevesim benim bir kitap yazmak. Çocukken şiir yazmaya başladım. Daha sonra lise döneminde düz yazıya geçti bu. Üniversitede aslında e, bir sene Türk Dili Edebiyatı kazandım, ona girdim. Ancak daha sonra bölüm değiştirerek diyetisyenliğe geçmiş bulundum. E, kitabım aslında İstanbul'un fantastik tarihiyle ilgili. Gerçek tarihi hatlardan başlıyor. Gerçek tarihle ilişkili yerler var. Fatih'in İstanbul fethi gibi, işte Konstantin'in gerçekten şehri kurması gibi. Bunların ama biraz daha bilinmeyen fantastik yönlerini işledim kitapta. Yine aynı şekilde Tanrı iyiliği ve kötülüğü yaratıyor. Tasavvufi olarak bu konular geçiyor kitapta. Umudun Şehri bu şekilde benim ilk kitabım oldu. Ocak ayında çıktı.
Okur kitabı okurken herhangi bir biçimde e, doğrudan doğruya konuya e, konuya mı bağlı kalıyor yoksa kendi bir dünyasını yaratabiliyor mu?
Ee, kendi dünyasını yaratmak bağlamında şu şekilde söyleyebilirim. Ee, tabii ki hayal edebiliyor, bu akıcılık var kitapta. Ancak e, kitapta belli bir tema var. E, yoruma açık yerler var ama oldukça az. E, kişisel olarak baktığım konular var. Örneğin iyilik kötülük mevzusuna bakmak gibi. E, Tanrı'nın yaratılış şekline, yaratış şekline bakmak gibi. Yani bunlar tabii ki okuyucu bakımından farklı şekilde yorumlanabilir. Ancak e, genellikle kitap hattına bağlı kalınıyor.
Peki e, Kanadalı okurlarımıza ya da izleyicilerimize bir şeyler söylemek ister misiniz buradan, İstanbul'dan?
Tabii ki.
E, kitabım evet İstanbul'la ilgili. İstanbul zaten dünya şehri. Yani e, sadece bir Türk yazar Türkiye'de çıkmış bir kitap olarak bakmamak gerekiyor. Bir dünya şehri olduğu için tabii ki herkesin ilgisini çekebilir. E, ayrıca yine bir Avrupa tarihinde işledim kitabın içinde. Orta Çağ'da e, cadı avı vardı bildiğiniz gibi.
Evet.
Bunlar da geçiyor kitabın içinde. Yani tüm dünyanın aslında ilgisini çekebilecek bir kitap. Hristiyan mitolojisinden, yine Yahudilikten de farklı alıntılar var kitabın içinde.
Değerli izleyiciler, genç yazarlarımızla tanışmaya devam ediyoruz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Zeynep. Ee, İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Radyo Televizyon bölümü okuyorum. İkinci sınıfım. Ee, sinemaya, psikolojiye, felsefeye çok ilgim var. Küçük yaşlardan beri yazıyorum. Ee, psikoloji alanında birçok eğitim aldım, birçok kursa gittim ve bunu da kitabımla özdeşleştirmeye çalıştım. Ee, bu kitabımda da köyde öğretmenlik yapan bir e, genç kadının yaşadığı kaza sonrasında kendini bulma, kendini iyileştirme sürecini anlatıyorum.
Ee, peki kitabınız daha çok belgesel mi, kurguda var mı?
Ee, daha çok kurgu ağırlıklı ama okuyan bir kişinin e, psikolojik olarak da analizler bulabileceği, bilimsel içeriklerde olan bir kitap.
Bildiğiniz gibi yazarlar olarak yarına bir kayıt bırakmak isteriz. Ee, peki siz yarınlara, e, gelecek kuşaklara bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, e, gelecek kuşağı ve yarına gidebilmemiz için öncelikle içimizdeki yaralı çocuğun iyileştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, bu yüzden de e, dışarıdan çok asıl şifanın içimizde olduğunu hatırlayarak oradan başlamamız gerekiyor ki daha güzel gelecekler bizim olsun.
Ufuk Bey, sizi Kanada'ya götüreceğiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Siz nasılsınız? İnşallah iyisiniz.
Sağ olun, çok teşekkürler. Efendim, e, e, İstanbul'da TÜYAP kırk birinci İstanbul Kitap Fuarı'ndayız kuşkusuz ve yazar bir dost e, Ufuk Çağatay'la birlikteyiz. Efendim, bize kitabınızdan bir söz eder misiniz? Ne ile ilgili?
Ee, bu benim e, kişisel gelişim kitabım. Ee, daha çok polislik hatıraları var içinde. Ee, yirmi yıllık polisim.
Hı hı.
Ee, bu kitapta da bu kısım hatıralarım var. Yaşadığım olaylar var. Ee, ve insanları bisiklete beyni bindirdim burada. Hani ilk pedal zordur. İlk pedal atınca bisikletin gerisi geliyor ya, o da öyle bir şey. Düşünmeyi öğretmeye çalışıyorum gençlerimize.
Düşünmeyi öğretmeye çalışmak.
Öğretmeye çalışıyorum, evet. Yani düşünmeyi öğretmeye çalışıyorum insanlarımıza.
Hı hı. Hı hı.
Bu ilk kitabımdı. Bu da ikinci kitabım da e, Son Kıyametten Kaçanlar, bir roman, bilim kurgu romanı.
Hı hı. Hı hı.
E, bir de sonra ise tarih kitabım var. E, bu kitapta Osmanlı tarihini, e, padişahları kısa kısa anlatarak yine gençlerimize tarih bilinci aşılamaya çalışıyorum.
Hı hı. Tarih bilinci çalışmak.
E, bu bapta işte hem devletin hizmetinde memur olarak hem de e, yazar olarak e, vatanıma, milletime hayırlı olmaya çalışıyorum.
Bir anlamda yeni kuşaklara, gelecek kuşaklara da bir ileti olmuş oluyor. Daha iyi bir yarın için.
Evet hocam. Ee, yani şimdi gençlerimizin benim en büyük şeyim e, üzüntüm okumuyorlar.
E, teknoloji çağındayız artık, maalesef story izlemek daha kolay geliyor.
Hı hı.
Kitap okunmuyor. Okunmadığı için de e, tabii yazarlar olarak bizim de insan hani meyvesidir, ağacın meyvesi, e, yani göremiyorsun, meyveyi toplayamıyoruz bir, bir türlü.
Hı hı. Hı hı.
E, amaç para kazanmak değil. E, amaç e, siz de yazarsınız hocam.
Hı hı.
Para kazanmaktan ziyade bir şeyler öğretmek, bir şeyler anlatmak e, insanlara, deneyimimizi paylaşmak.
Deneyimlerimizden paylaşmak her zaman. Ee, peki e, şöyle diyelim bir de e, gençlere okumuyoruz, okumuyorlar ama örneğin e, bugün gördük burada kitap fuarında oldukça gençler var.
Evet.
E, onlardan umudunuz var mı?
Şimdi hocam ben aslında e, bugün gelene kadar buraya e, biraz daha pozitif düşünmüyordum ama bugün geldim, ortam e, gerçekten çok güzel. Gençlerimiz gelmiş, bir heyecan var gözlerinde. E, onu, bu umut tekrar doğdu. Ben kitap yazmaya bugün dün itibariyle artık yazmayacağım diyordum ama bugün bir kitap daha yazabilirim. Buna karar verdim. Yine de okumak isteyenler var. Onlar için e, belki çabalamamız lazım biraz daha.
Dolayısıyla umut gençlerde, umut yarınlarda, umudu yitirmiyoruz değil mi efendim?
İnşallah hocam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun, katılın. Çok çok memnun oldum tanıdığıma.
Çok sağ olun hocam. Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sonra Kutlu Yayınevi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Gökbey Uluç ile söyleştik. Gökbey Dost, sizinle daha önce bir söyleşi yapmıştık çok kısa olarak. E, aynı zamanda on ikinci yılımızı kutluyoruz sanıyorum e, yayın evinin. Bununla ilgili e, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba?
Biz de Kutlu Yayınevi olarak bugün burada bulunmanın heyecanını yaşıyoruz. Nasıl ki yazarlarımız kitaplarını imzalayacak, okurlarıyla tanışacaksa biz de Kutlu Yayınevi olarak yazarlarımıza böyle bir olanak sunmanın mutluluğu içerisindeyiz. on ikinci yılımız ve bu on iki yıl boyunca hemen hemen her yıl fuarlara katılmayı, yazarlarımızı okurlarıyla buluşturmayı sağlamaya özen gösteriyoruz. Şu an kırk birincisi düzenlenen İstanbul Kitap Fuarı'ndayız. Bu zamana kadar İstanbul başta olmak üzere Ankara, İzmir, Bursa, Mersin, Samsun gibi farklı farklı illerde de bulunarak oradaki yazarlarımızı da farklı okur kitleleriyle buluşturduk. İmza günü düzenledik. Çeşitli konuşmalar, konferanslar düzenlemelerini sağladık. Bunu devam ettireceğiz. Farklı etkinliklerimiz yine oluyor. Bu yaz şiir günü düzenledik. Yine önümüzdeki hafta yazar günü adıyla yeni bir etkinliğimiz daha olacak. Böylelikle hem yazarlarımız hem de şairlerimiz, yani hem düz yazı yazan hem de şiir yazan yazarlarımız kendilerini okurlara en iyi şekilde ifade edebiliyor, onlara ulaşabiliyorlar. Bizler de buna aracılık ettiğimiz için büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Peki bu tür şenliklerin yararına inanıyor musunuz? Ee, genelde e, oldukça kalabalık oluyor ama ancak bu bir okumaya ya da e, satışa bir e, yansıması oluyor mu?
Çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an kitap fuarında bulunan herkes bir şekilde kitaba ilgili olan insanlar. Yani ya okurlar ya da yazarlar. Dolayısıyla da buranın atmosferi çok farklı.
Bu yani burada bir tane kitap satılmayacak dahi olsa bu atmosferde bulunmak, bu bile kendi başına yeterli. Çünkü e, burayı ayrıcalıklı bir kitle olarak görüyorum ben. Bunun yanında kitap satışlarına, yazarların okurlarıyla buluşmasına, bir iletişim kurmasına da çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Zaten bu katkı kendisini arz talep ilişkisi doğrultusunda farklı illerde de göstermiştir. Yani bu e, geçici bir şey olsaydı ya da başarısız bir şey olsaydı İstanbul'da kalırdı. Yani şu an en uzun soluklu olan İstanbul'da. Artık diğer illerimizde de onuncu yıl, on beşinci yıl şeklinde e, tekrara bir dizi haline gelen, bir gelenek haline gelen kitap fuarları var. Bu da toplumun buna ne kadar gereksinim duyduğunun bir göstergesi. İşin e, özeti, yararlı buluyorum.
Peki sizin ayrıca e, Göktürk A B C'si ile ilgili eylem ve etkinlikleriniz var. Birazcık da onlardan söz eder misiniz?
Biz Göktürk alfabesi, daha doğrusu Türk alfabesiyle e, çok yakından ilgileniyoruz. Hatta kamerada görünüyorsa şöyle e, doğrudan kullanıyoruz da. Yani Latin alfabesine nazaran e, kendi adıma söyleyecek olursam damgalar, yani Türk alfabesi daha öndedir. Yaygınlaştırılması ve öğretilmesi için de çabalarımız sürüyor. Bununla ilgili çeşitli yayınlar, dersler, çeşitli dernek, vakıf ve e, milli eğitime bağlı kurumlarda e, öğretim etkinliklerimiz devam ediyor. Yayınlarımız yine keza var. Elimizden geldiğince yaygınlaşması için e, ne yapabiliyorsak burada sonuna kadar kullanıyoruz.
Azerbaycan da kitap fuarının önemli konukları arasındaydı. Kitapları, etkinlik ve söyleşileriyle kitap severlerin ilgi odağı oldu.
Hayranlıkla izlediğim e, aktör Engin Akyürek'e bu kitabı bizzat hediye etmek kısmet oldu. Sorumluluk var. Yani ülkesini bu kadar gerçekçi tarif ettiği için, e, tebrik etmek için aynı zamanda da e,
Və deyim ki, bugünkü gündə kitab oxumağa, kitab oxumağa bir tərəfdən deyəndə, bugün telefon da var, ə, deməli, kompüter də var. Amma kitab oxumağın, o kitabın iyi var, e, açırsan, o kitabın səhifələrinin iyi var. Biz bunu bilirik və biz bunu yaşatmalıyıq. Bugün bu bizim yazıçıların borcudur.
Düşünürəm ki, çox mehriban, çox xoş bir müzakirəmiz oldu. Sonda nə demək istəyirsiniz? Ümumiyyətlə, varsa hətta çətinlikləriniz, onu da səsləndirin. Sizi dünya uşaqlarına daha çatımlı olmaq üçün nə saxlayır, hansı əngəllər var, onları deyin. Bir də nə necə olsun istəyərdiniz? Ondan yekunlaşaq.
Burada uşaq yoxdur. İki uşaq var idi, getdilər. Burada gənclər var amma. E, çoxu da yazı adamıdır. Mən düşünürəm ki, elə onlardan başlayaq. Uşaqlarınıza kitab oxuyun, uşaq kitabı oxuyun. E, əgər xoşunuza gəlsə bizim kitablarımızı oxuyun. Gəlmirsə daha yaxşı yazanların kitabını oxuyun, amma oxuyun. E, düşünürəm ki, uşaqlarınızı kitaba öyrətsəniz, səmimiyyəti öyrənərsiniz, öyrədərsiniz. Ailə daha
Her zaman olduğu gibi fuar yazarlar, ozanlar ve gazetecilerin değişik söyleşileri ve imza günlerine sahne oldu ve kitap severler değişik seçeneklerle unutulmaz bir kitap şenliği yaşadılar. Bu arada Kutlu Yayın Evi'nin genç emekçilerini de unutmadık elbette. Efendim, yazarlar kadar kuşkusuz onu sunan, onu tanıtmaya çalışan emekçilerimiz de çok çok önemli. Ve Kutlu Yayın Evi'nin tasarımcısıyla konuşacağız. Bize kendini birazcık tanıtır mısın lütfen?
Merhaba, benim ismim Ece. Şu an lise öğrencisiyim. Staj olarak, stajyerlik yapıyorum burada, Kutlu Yayın Evi'nde. İşimden çok memnunum. Ee, böyle bir yerde olduğum için de çok mutlu hissediyorum, heyecanlıyım. İlk defa böyle şey yaşıyorum, böyle bir şey yaşıyorum, deneyim sonuçta.
Hı hı. Ee, kitap fuarına da ilk kez mi katılıyorsun?
Hayır, ilk kez değil ama e, bayağı önce gelmiştim. Yani bayağı bir açık var arada.
Ha, ziyaretçi olarak gelmiştin ancak yani görevli olarak şu anda ilk kez yapıyorsun.
Evet, evet, ilk defa.
Kaçıncı sınıftasın?
Lise son, on iki.
Hı hı. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Ve nasıl devam etmeyi düşünüyorsun?
İleriki hayatımda e, Kara Harp Okulu'na gitmek istiyorum. Subay olmak istiyorum.
Hı hı.
Bunun için çok çalışıyorum. E, içimde bayağı çok bir isteğim var. E, bunu yapabileceğime de inanıyorum. Eğer istediğim gibi olmazsa hiçbir şey, bu işten devam edeceğim.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sevdim bu işlerin içinde olmayı, e, fuarlara katılmayı, kitap kapağı tasarlamayı, dizgi yapmayı sevdim.
Hı hı. Hı hı. Herhangi bir e, eğitim aldın mı yoksa tamamen doğaçlama mı? Kendinden gelen bir şey mi tasarımcılık?
Yani biraz bence insanın içinde bitiyor. Çünkü yaratıcılık, üstelik e, birazcık estetik sahip, sahibi olmak böyle.
Hı hı.
Hı hı.
İçinde bitiyor insanın ama tabii ki eğitimle olmayacak bir şey değil ve ben de eğitim aldım üç yıl okulumda.
Hı hı.
Ee, hem fotoğraf çekmek üzerine hem de grafikerlik üzerine eğitim aldım.
Ee, bu bilgisayar üzerinde mi daha çok çalışıyorsun yoksa normal olarak fiziksel olarak mı çalışıyorsun?
Yani her ikisi de diyebilirim ama daha çok e, bilgisayar üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Kitap kapağı tasarlıyoruz, dizgi yapıyoruz.
Dostlar bana sordu, özellikle okurlarımızdan falan sordu. Benim bir e, tanıtım fotoğrafım var. Onunla senin bir dokunman oldu mu?
Hayır.
Onda çünkü e, dostlar şöyle bir e, fotoğraf var. E, dostlar bana Master Chief'e mi katılıyorsun dedi. E, hayır dedim, ben sadece kitap fuarına katılacağım. Bu kimin acaba e, düşüncesiydi?
Hazar abla. Hazar abla.
Öyle mi? Şöyle o zaman sizde rica edelim. Bu nereden aklına geldi böyle bir şey?
Yani hocam örneklere baktım tasarım yapmadan önce. Renk uyumunu sağladım. Sonra da işte e, font uyumu vesaire bunların hepsinin üzerinde çalışıp ortaya böyle bir tasarım çıktı.
Ama yani onu anladım da bu önlük nereden çıktı? <laughs>
Şimdi fotoğrafın boyutu küçük olduğu için ben yapay zeka ile birlikte, yapay zeka aracıyla birlikte e, etrafını genişlettim yani. O yüzden böyle bir şey çıktı.
Bir anlamda yapay zeka mı öneride bulunmuş oldu?
Evet. <laughs> Evet.
Korkulur. <laughs> Kesinlikle korkulur. Peki seni tanıyalım lütfen.
Benim adım Hazar Al Abdullah. Lise mezunuyum. Grafik tasarım bölümünden. Ee, şu an e, bir, normal bir grafiker olarak çalışıyorum Kutlu Yayın Evi'nde.
Hı hı. Peki sizin gibi gençlere bir iletiniz olabilir mi? Neler yapmalı, yapmaları gerekiyor? Ne yapabilirler? Bir iletin olabilir mi?
Tabii bir hayaliniz varsa peşinden gidin. Elinden, elinizden geldiğince yani. Ee, mesela dersiniz ki benim şu meslekte ilerlemek istiyorum diyor. Varsa eğer araştırmayı, işte e, bilgi almayı, denemeyi, den- yani yapmaya çalışsınlar. Hani böyle durmasınlar çünkü ayağına gelmeyecekler bu iş.
Hı hı.
Önerim bu. Yani hep hayallerin peşinden gitmelerini öneriyorum.
Hayallerin peşinden gitmelerini öneriyorsun.
Tabii tabii.
Başarıların devamını diyorum.
Sağ olun hocam.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Efendim gençler umut veriyor. Hem burada hem Kanada'da hem dünyada. Onlara güveniyoruz. Gelecek onlarla. Yeni bir yayında buluşmak umuduyla hoşça kalın değerli izleyiciler.